Efendim devam ediyoruz. Şimdi muhabbet esnasında biraz da köyün ileri gelenlerinden, köyün böyle yaşlarından muhabbet etmek daha güzel. İyi bayramlar diliyorum öncelikle.
İyi bayramlar efendim.
Köyünüze bugün böyle şenliklerinize katılmaya geldik.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Tanıyalım sizi.
Şeref verdiniz. Ben Mehmet Dağhan.
Mehmet Dahan. Evet. Mehmet Dahan ne iş yapar efendim?
Esnaftım, emekli oldum. Fırıncılık yapıyorduk. Hazar Ekmek Fabrikası'nın sahibiydim.
Peki bu e, Abutahir, Kalaba, Uslu, Sivrice kökenli insanların yüzde doksan dokuzu fırıncı. Nereden geliyor bu? Bunun suyundan mı, hamurundan, mayasından mı?
Şimdi efendim bu fırıncılık şöyle, tabii bunu çok ileriye gitmek lazım. yüz sene evvel. yüz sene evvel memleketimizde sanat yok, iş sahası yok. Tabii herkes, biz Adana'da iştigal ediyorduk. Fırıncılığı Adana'da öğrendik. Evet. Yani tabii baba mesleğimiz, oradan kalma. Adana'da büyük zenginlerimiz vardı, büyüklerimiz vardı. İşte her giden geride kalanı götürüyordu, öğretiyordu, öğreniyordu. Ve biz Elazığ'a bin dokuz yüz altmışta ben geldim Adana'dan. Orada kebapçılık yaptım Elazığ'da. Bilahare yurt dışına gittim. Yurt dışından geldim, Elazığ'da iştigal etmeye başladık. Elazığ'da fırıncılık yaptık, işte belediye fırını çalıştırdık. Hazar Ekmek Fabrikası'nı çalıştırdık. Elazığ Ekmek Fabrikası'nı çalıştırdık. Benim üç tane de ortağım vardı. Evet. Elazığ'da yani yukarı caddede kırk elli senelik bir esnaflığımız var. Şimdi fırıncılık da oradan geliyordu. Ondan sonra bizden evvel Elazığ'a üç kişi iştigal etmişti. Bizim haneden evvel. Rahmetli Kasım vardı. Kasım Ağa derlerdi. Kasım Ağa'dan sonra Hanifi Ayaz Elazığ'a geldi. Hanifi Ayaz'dan sonra biz geldik, başladık. Ve ondan sonra nesil çekti Elazığ'a, Adana'dan Elazığ'a yerleşmeye başladı.
Yani bizim fırıncılık kökeni Adana'dan gelme, öyle mi?
Tabii. Yani köyümüzde var da köken. Ekseri Elazığ'da, Adana'da iştigal ediyorduk. Evet, yetişiyorduk. Şimdi Elazığ'da fırıncılığa başladık. Biz Elazığ'a gelmeden evvel Elazığ'daki fırıncıların kökü Alevi kardeşlerimizdi. Bütün fırıncılığı Aleviler yapıyordu. E, biz yerleşince yavaş yavaş şu adamlar tahsil yaptılar, ilerlediler, çocukları yetişti, büyükler çekildi. Fırıncılık kaldı Abu Tahirlere. Abu Tahirlere kaldı. Yakın köylerimiz gelip yetişmeye başladı. Ondan sonra bizden sonra gelen çocuklarımız, tabii fırıncılık zor bir meslek. Ağır bir meslek. Çocuklarımız Allah çok şükür işte bütün yetiştiler, tahsil yaptılar. Herkes bir yere yerleşmeye başladı. Abu Tahir'in tarihçesi böyle. Esas tarihçesi de Elazığ'ın, işte Abu Tahir'in burada on beş yirmi köyün merkeziydi burası.
Tam onu soracaktım Hacı abi, sen işi biliyorsun, evet. evet. Abu Tahir'i anlat diyecektin bize.
on beş yirmi köyün pazar yeri, şurada kalaycı dükkanımız vardı. Evet. Şurada yemenici dükkanımız vardı.
Ayakkabı yapıyordu yani. Yukarıda demirci dükkanımız vardı. bin dokuz yüz.
Eskiden nüfus neydi?
Eskiden nüfus burada yüz yirmi beş hane mevcut.
yüz yirmi beş hane.
yüz yirmi beş hane mevcut.
Oturan.
Tabi oturan hilaf olmasın nüfusu bilmiyorum. Nüfus bugünün on misli vardı. Gurbette yok. Her evde beş tane altı tane delikanlı, yetişkin. Burası bizim camın önü deriz. Beyhan önü. Şimdi evde işi biten gelir buraya yerleşir. Büyüğü küçük, küçükler bir yerde, büyükler bir yerde sohbet eder. Köyün herkes kendine göre anlatırdı. Bu bizim bakkal dükkanımız bin dokuz yüz kırk beşten beri burada mevcuttur.
Asım amca mı o, o, o günden beri çalıştırıyor?
Asım Şimdi bu adam, ben geçenlerde kendime sordum, Asım niye zengin olmadın diye. Şimdi bu adam burada bakkallığı elli senelerinde yaptığı zaman Elazığ'da bunun emsalinde bir bakkal yoktu. Buraya misafirliğe gelen Elazığlılar Elazığ'da anlatıyorlardı. Bakkal dediğin Abu Tahir'li Asım'ın dükkanı gibi olacak. Köylü geliyor, Asım benim hayvanın nalları düşmüş. Çakıyor. Asım benim muhtar çakmağı bozulmuş, hemen yapıyor. Asım benim silahımın bozukluğu var, hemen yapıyor. Asım benim tıraşım gelmiş, hemen tıraş yapıyor. Asım çocuğa vereceğim, alışveriş yapacak.
Kesin adam tam bir jokermiş o zaman, değil mi?
Tabii kurmay bir adamdı. Bu yakın köylerin bütün evlenme masrafları, düğün masrafları bunun dükkandan olurdu. Manifaturası. Bu adam alışverişini Antep'ten yapardı. Antep'ten katırlarla Keferüz'e gelirdi Doğan yoluna. Doğan yolundan vasıtayla katırlarla buraya gelirdi. Yani bunda bulunan bir şey Elazığ esnafında bulamazdın.
Peki acaba şunu sorayım. Abutahir köyü sakinleri köyüne sadık mı?
Evet. Çok sadık. Şimdi bizim köyümüzde öyle kaba saba geçimsiz bir insan yok. Ilımlı bir insanımız var. Çok yumuşak bir insanımız var. Herkesle, yabancıyla, köy, etraf köylerle hep iyi geçinirler. Bugüne kadar daha vaki olmamış. Yani köyde iki kişi birbirinden küssün, kavga etsin, pislik çıksın. Olmamıştır. Büyükler, küçüklerimizin büyüklere karşı çok hürmeti var. Büyükler de küçüklerimizi severler. Ben köyden çıkalı otuz beş kırk senedir köyümün yedisinden yetmişine kadar herkesi seviyorum. Mezarlığımı da seviyorum. Hastasını, ölüsünü seviyoruz.
Ölüsünü de dirisini de seviyorum.
Evet, seviyoruz.
Hacı Baba te- teşekkür ederim.
Ve Allah sizlerden razı olsun ki böyle bir günü getirdiniz.
Evet.
Şimdi efendi bizim bir hatamız var. Bu köyde terörist yetiştirmedik. Devlete söylüyorum bunu. İlgililere. Eğer bu köyde üç tane beş tane terörist çıksaydı sağa sola rahatsız etseydi şimdi bizim bu yollarımız asfalt olmuştu. Heh. Şimdi bizim bu yollarımız asfalt olmuştu. Geldiğiniz gördüğünüz yolları görüyorsunuz. Evet. Ben devletin yetkililerine söylüyorum. Şu gelsinler.
Seneye de gelmeyi düşünmüyorum ha.
Efendim?
Seneye de gelmeyi düşünmüyorum. Çünkü arabamda hal kalmadı.
Şey, ha, geçmişe rahmet ola. Şimdi ben İstanbul'a gitmeyi zor sunmuyorum. Köye gelmeyi zor sunuyorum. Yolumuzun halini gördünüz.
İki buçuk saate geldik yani.
Heh, köy yolumuzun halini gördünüz. Yetkililere soruyorum.
Şimdi yetkiler daima devlete zorluk çıkaranlara, millete zorluk çıkaranlara yağcılık yapıyorlar. Devlet gelsin Türkiye'nin temiz, asil vatandaşına sahip çıksın.
Peki müracaat ettiniz mi? Yani dilekçe falan verdiniz.
Müracaatlarımız var işte, geçici bir krader gönderirler, uydurmasyon. Gider yolun başına, gider öbür yolun başına.
Acaba fiziki şartları uygun değil veya çökme falan tehlikesi olur diye mi gelmediler?
Hayır. Şimdi bizim buranın iki tane hatası var. Bir iyi bir siyasetçi yetiştiremedik köyden. İkincisi de terörist yetiştiremedik.
Onu yine yetiştirme. Yine de siya- siyasetçi yetiştirin de.
Yok, biz ondan yani mutlu yok.
Hı?
Gençlerimizin öyle bir şeye, memleketimizin öyle bir şeye boş, borçlanmasına yani razı değiliz.
Ben amacınızı anlıyorum. Yani demek istediğiniz olay
Şimdi efendi bizim memur sayımızın, bu köyün memur sayısını meydana çıkarsak şablonunu, bizim bu Baskil, Sivrice, bu kazalarda hiç öyle bir memur sayısı yoktur. Valimiz var, vali muavinlerimiz var, komiserlerimiz var, polislerimiz var, efendime söyleyeyim sayısız öğretmenlerimiz var, müfettişlerimiz var, daire müdürlerimiz var.
daire müdürleri var.
Yani Türkiye'de bu millete, bu memlekete hizmet eden, helal süt emmiş, helal çalışan, Türkiye'de nadir bulunan bir muhitin çocukları yetişmişler. Ve memlekete hizmet ediyorlar. Fakat bizim Elazığ'da yetişen milletvekillerimiz hep namussuzların peşindeler. Bunu açık söyleyeyim. Sahtekarların, namussuzların peşindeler. Namuslu vatandaşın peşinde olan bir siyasetçimiz yoktur. Memlekete asıl siyasetin geleceğini tahmin edemiyorlar. Bugünün gençleri, bugünün yetişen nesli yirmi tane milletvekilini cebinden çıkarır. Onlar kadar bilgisi var. Televizyondan, tahsilinden, kültüründen. Fakat o bizim siyasetçiler aldanıyorlar işte. Namuslu vatandaşa sahip çıksalar ilelebet o makamda kalırlar.
Bir şarkı var acaba bilir misin diye böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallahi.
Gitmeyecek böyle. Böyle gitmeyecek. Bu memlekette, bu memlekette sahtekarlar, bu memlekette böyle yalandan hizmet edenler günün birinde ayazda kalacaklar.
Yani sen onu söylemek istiyorsun herhalde ama.
Bu memleketin namuslu insanları yetişip bu memlekete sahip çıkacaklar. Allah'ın izniyle.
Ben Hacı abime çok teşekkür ediyorum. Hacı abi maşallah beş kişilik konuştu vallahi. Yani beş kişinin konuşacağını Hacı abi konuştu. Namazını sen kıl Hacı Baba. Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Evet sevgili Hacı abimize teşekkür ediyoruz. Efendim gezimiz devam ediyor. Efendim bayramın ikinci günü ve bizler Abutahir köyündeyiz. Gezimiz devam ediyor. Abutahir köyünün bugün kavurma şenliği var. Efendim dün Kel Mahmut köyündeydik. İsmi Gül Mahmut olmuş. Köylü kabul etmedi efendim. Biz Kel Mahmut'uz dediler. Bugün de Abu Tahir'deyiz. İsmi Doğan, Doğan Bağı mıydı? Doğan Bağı. Kabul ediyor musunuz Hacı Baba?
Doğan Bağı.
Kabul ediyor musun Doğan Bağı? Yoksa Abu Tahir mi olsun?
Abi canım Doğan Bağı yine. Değişmişler Doğan Bağı. Eski ismi Abutahir. Şimdi.
E, Abu Tahir'i mi istiyorsun, Doğan Bağı mı olsun?
Hayır hayır Doğan Bağı. Ne lazım Doğan
Niye acaba yani millet hep es...
Abu Tahir, Abutahir diyek. Eski isim.
Bilmiyorum yani ben sana soruyorum.
Abutahir diyek.
Şimdi ben Sultan Uşaklıyım. Ben bana sorsa Sultan Uşağı, Sultan Uşağı benim köyüm.
Neyse Abutahir dedik. Abutahir köyündenim.
Tanıyalım, isim neydi acaba?
İsmi Abdülkadir Yeter.
Abdülkadir Yeter.
Evet.
Geçen sene geldiğimde konuştuk mu acaba seninle?
Yok, benimle konuşma. Ben yoktum burada. Ben Elazığ'daydım.
Elazığ'daydın.
Elazığ'da.
Peki sürekli gelip gidiyor musun köye yoksa?
Ben burada oturuyorum.
Burada oturuyorsun.
Burada oturuyorum.
İkametgahın burası.
Ha, benim mekanım burası. Ben maaşa gitmiştim. Onun için şimdi ben burada oturuyorum.
Dediler mi televizyoncular gelmiş?
Hı?
Dediler mi, bize söylediler mi televizyoncular gelmiş?
Tabii canım, o, ben orada izledim sizi.
Öyle değil mi?
Ha canım, sen onu izledim.
Helal olsun. İyi olmuş muydu program? Güzel miydi?
Çok şükür Allah'ın keremine.